Düşüyor.
Düşüyor evet. Sıra bende. 4 geldi.
4 geldi.
Kesin düşüreceğim. Kesin.
Kesin ya. Galiba.
Kaçta? 1, 2. Bir tane daha.
Ömer de bekliyor heyecanla.
Ya. Ne koyacağım? <laughs> İnşallah durur.
Oy. Yandırdı.
Düşürdün. Eslem Betül düşürdün. Ömer Ali kazandı. Ömer bravo.
Var.
Tebrikler. Tebrik et kardeşini. Şimdi ödülü göster.
Tebrik ederim.
Neydi?
Ödül pasta.
Ömer'in ödülü.
Limon Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kendi biraz
C vitamini ben içerim.
Ömer pastanı göster. Göster arkadaşlara.
Limon.
Evet, Ömer kazandığı için pastayı hak etti. Eslem Betül kaybettiği için limonlu su
Bir şey olmaz. C vitamini.
içecek.
İçiyorum ben.
Evet arkadaşlar, Eslem Betül şu an evet limonlu suyunu içti. Tamam. Şimdi Ömer Ali gel. Sen de ödülünü yemeye başla.
Nasıl yiyeceğim? Hepsini mi?
Bir dilim al istersen sonra hepsini ye.
Isır.
Evet arkadaşlar. Eslem Betül gel bakayım sen de. Ömer Ali onu da bırak.
Arkadaşlar o bir dilim yedi ama ben bütün hepsini bitirdim.
Sonra yiyecek ama. Gel Ömer Ali sen de. Şimdi arkadaşlara iyi geceler deyin.
Abone olmayı, zincire basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye.
Hoşçakalın.